Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Güveçte tavuklu patates yapacağım. Şöyle hazırladım. Altına tavukları, tavuk göğsü doğradım. Şu üzerinde gördüğünüz kırmızı kapya biber sosu. Şöyle hepsini karıştırmak için biraz da yağ koymuştum. Sonra video çekeceğim aklıma geldi. Tuzlayacağım şimdi. Biraz tuz, yeteri kadar. Pul biber koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar. Kimyon. Fazla baharat koymuyorum ben. Bakalım kaç tane çıkacak. Şöyle fırında pişireceğim güveçte. Etleri altına koyuyorum. Her birine birer tane et koyacağım. Tam da altı tane yapmışım. Şunu da böyle. Şimdi patatesleri de koyalım. İsteyen sarımsak da koyabilir. Elimi yıkayıp kaşıkla koyayım. Şöyle yarım su bardağı su koydum tabağımızın içine. Yarım yemek kaşığı da domates salçası koyuyorum. Suyumuzla birlikte açalım şöyle. iki yüz derece fırına götürüyorum. Bu biberleri de patatesler biraz kızarmaya başlayınca üzerine koyacağım.
Kızarmaya başladı patatesler. Şöyle kaynıyor dibinden. Şöyle biberleri de koyuyorum. Kızarsın. Tekrardan götürüyorum fırına. Bizlere ve deneyeceklere afiyet olsun. Daha güzel videolarda buluşmak üzere. Kanalıma abone olmanızı, beğeni yapıp güzel fikirlerinizi, yorumlarınızı rica ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Sağlıklı, mutlu kalın. Like atmayı unutmayın.